Sevgili arkadaşlar, maalesef bugün sabah güne Fethullah Gülen Hoca Efendi'nin acı haberini alarak başladım. Tabii ilk önce inanamadım çünkü bazen hacklemeler ve yalan haberler oluyordu. Fakat herkul nokta org'da bu haberi görünce sevdiğim ve tanıdığım insanlarla bu bilgiyi paylaştım. Onlar da teyit ettiler Hoca Efendi'nin vefat haberini. Hoca Efendi'nin iki üç gündür rahatsız olduğunu, hastanede olduğunu, kalp yetmezliği ve böbrek yetmezliği sebebiyle hastanede tedavi gördüğünü söylediler. Hoca Efendi'nin bilincinde herhangi bir kapalı olmadığını, iki üç gündür odadan odaya tekerlekli sandalyelerle gittiğini, dinç olduğunu, bilincinin yerinde olduğunu söylediler. Ve sonrasında bir ara hocam karşı tarafa gidip yürümemiz gerekiyor diyorlar. Hoca Efendi de ben yürürüm kendim giderim diyerek ayağa kalkıyor. Ayakta ruhunu Rahman'a teslim ederek olduğu yere oturuyor tekrar. Ben Almanya'da yaklaşık altı gibi aldım bu haberi. Amerika saatiyle akşam dokuzu yirmi geçe vefat etmiş. Hoca Efendi'nin vefat haberi beklenmedik bir şey değildi bizim için. Zaten seksen altı yaşına gelmişti. Zaten ağrıları, sıkıntıları, sancıları vardı. Son bir yılda da biraz daha stresten uzak, kamptan ayrılmış, başka bir yere geçmişti. Biraz daha rahat, biraz daha canlı görünüyordu. Ben şimdi Hoca Efendi'nin vefatını değil de ondan sonra olabileceklerle alakalı bazı şeyler söylemek istiyorum. İlk olarak şunu söyleyeyim ki Hoca Efendi'nin seveni kadar sevmeyeni de vardı. Ve şu anda sosyal medyada değişik yerlerde daima size karşı tacizler, hakaretler olacak. Üslubumuz namusumuzdur arkadaşlar. Biz bu noktada çok hassas olmalıyız. Bizim yapmamız gereken zaten bir acımız var. Zaten hocamız vefat etmiş. Bu noktada okuyacağımız Yasinlerle, on bir İhlas'la, Fatiha'yla Allah'a dua etmek. Hem Hoca Efendi için hem de kendimiz için Rabbimizin rızasını arayabilecek güzel şeyler yapmak. Acımız birken ikiye katlamamak lazım. Bu tür şeylerle uğraşmamak lazım. İkinci dikkat çekmek istediğim nokta da biraz önce Hakan Fidan'ın bir videosunu izledim. Kendisi bir açıklamasında diyor ki o vefat etti diye biz işlerimizi daha gevşetmeyeceğiz. Kararlılıkla bu işe devam edeceğiz diyor. Yani bu insanlar sizin hocanıza değil davanıza, savunduğunuz değerlere düşmanlar. Bu insanlar giderler Afrika'da öğretmenlik yapmış, orada insanlara güzel bir şey yapmaya çalışan insanlara terörist muamelesi yaparlar. Oradan kaçırmaya çalışırlar. Bunlar sizin değerlerinize düşman. Dolayısıyla bunlardan bir merhamet beklemek değil, aksine yıllardır belki hizmetin içine soktuğu insanlar varsa fitne çıkarmak, insanların akıllarını bozmak, zihinlerini bozmak ve bu davanın ve bu değerlerin önlenmesini sağlayacak şeyler yapmaktır. Sizin değerlerinize düşman diyorum çünkü görüyorsunuz yani şu sekiz on yılda ülkeyi getirdikleri hal belli. Hastanede bebeklerin katledilmesinden, ateistlerden, agnostiklerden, çalmadan çırpmadan başka bir şey olmadı. İnsanlar ülkeyi terk etmeye çalışıyorlar. Herkes bize soruyor ki yurt dışına nasıl çıkabiliriz, ne yapabiliriz diye. Bu adamların ülkeyi getirdikleri hal bu. O zaman biz ne yapmalıyız? Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri vefat etmeden önce diyor ki bu insanlara, Benim vefatım sizin başınızda bomba gibi patlayacak diyor. Ve Üstad Hazretleri vefat ettiğinde talebeleri onun davasına daha çok sarılıyorlar, o davayı daha da ilerletiyorlar. Allah'tan arzum odur ki inşallah Hoca Efendi'nin vefatı da bu insanların başına bomba gibi patlar. Hizmet noktasında biraz daha gevşek gösterenlerimiz varsa biraz daha kendisine gelir. Safları gevşek olan varsa saflarını biraz daha sıkılaştırır ve inşallah Hoca Efendi'nin vefatı hizmetin gerilemesine değil, aksine daha da ilerlemesine vesile olur. Biz bugüne kadar Hoca Efendi için hizmet etmedik. Allah yolunda Hoca Efendi için koşturmadık. Biz yaptığımız her şeyi Allah rızası için yaptık. Ama tabii ki şu inkar edilemez. Hoca Efendi bize Allah'ı sevdirdi, Resulünü sevdirdi, onun ashabını sevdirdi ve biz aşkla, şevkle yıllarca hizmet ettik. İnşallah bundan sonra da hizmet edeceğiz. Bizim vazifemiz Üstad Hazretlerinin dediği gibi insanların cehenneme gideceği yolları tıkamak ve Rabbimizi en güzel şekilde insanlara anlatmak. Bediüzzaman Hazretleri günümüzdeki insanların durumunu anlatırken diyor ki, karşıda bir yangın var. İçinde benim ailem yanıyor, ülkem yanıyor, insanlar yanıyor. Yani imansızlık ateşiyle cehenneme doğru gidiyorlar. Ben ateşi söndürmek için koştururken birisi bana çelme takmış. Ben onunla kavga ve niza edecek vaktim yok diyor. Karşıdaki ateşte benim evladım, ailem yanıyor diyor. Dolayısıyla bizim de şu anda bütün gücümüzle Euzu Besmele'yi bir defa daha çekerek kendi vazifemizi yapmamız lazım. Allah rızası için koşturmamız lazım. Evet, Hoca Efendi vefat etti. Bu hepimiz için çok acı. Fakat sadece Hoca Efendi değil, daha öncesinde bir sürü insanlar, evliyalar, peygamberler vefat etmiş. Kur'an-ı Kerim'de de Allahü Teala o ölürse veya öldürülürse topuklarınızdan gerisin geriye kaçacak mısınız diyor. Biz Hoca Efendi için bu davaya girmedik. Biz Rabbimizin rızası için bu davaya girdik. Rabbimiz kendine karşı hizmette aşk ve şevkimizi artırsın. Tekrardan hepimizin başı sağ olsun. Gerçi yani Hoca Efendi bir başımızdı, büyüğümüzdü. Allah hepimize sabırlar versin. Gerçekten çok acı bir durum. Çok üzülüyoruz. Fakat ne acıdır ki göz ağlar, gönül de bu acıya katlanır diyeceğim. Başka bir şey yok. Rabbim kendi yolundan ayırmasın.